Merhaba değerli takipçilerim. Tutkunun Pratik Lezzetleri kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Bugün derin dondurucudan çıkardığım taze fasulye ile nefis bir zeytinyağlı taze fasulye yemeği hazırlıyorum. Yazdan hazırladığım bu fasulyeler ilk günkü gibi tazeliğini korumuş. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden tarifin detaylarına başlayalım. Uygun bir tencereye yarım çay bardağı zeytinyağı, yemeklik doğranmış bir adet kuru soğan ekleyip kavuralım. iki diş sarımsak ekleyip kavurmaya devam edelim. Ardından bir yemek kaşığı biber salçası ekleyip salçanın kokusu çıkana kadar kavurmaya devam edelim. Hemen ardından yazdan hazırladığım bir kase konserve domates ekleyip kavurmaya devam edelim. Ve derin dondurucudan çıkardığım taze fasulyeyi buzlu buzlu hiç çözülmesini beklemeden direkt tencereye ekliyorum. Ve üzerine bir su bardağı sıcak su gezdirelim. Kapağını kapatıp orta ateşte pişirmeye bırakalım. Böylelikle yemeğimiz hem formunu koruyor hem pratik, çok da lezzetli oluyor. Pişen yemeğimizin içerisine bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz ekleyip şöyle bir karıştıralım. Fasulyelerin cinsine göre pişme süresi farklılık gösterebilir. Ben yaklaşık otuz beş dakika pişirdim. Tuz ilave ettikten sonra yaklaşık on dakika daha pişirelim. Ardından ocaktan alalım. Mis gibi tam yazdan kalma lezzetinde bir zeytinyağlı taze fasulye yemeğimiz oldu. Soğuk servis de yapabilirsiniz. Yanında yoğurtla afiyetle tüketebilirsiniz. Eğer tarifi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı mutlaka bekliyor olacağım. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.